Grup yeni albümün şimdiye kadar yapılmış en BTS gibi albüm olacağını açıkladı. Albüm haberi dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca BTS hayranını sevinçten çılgına döndürdü. Olay oluyor, yaptıkları her işte rekor üstüne rekor kırıyor. Grubun son single'ı Dynamite'ın klibi ilk yarım saatte 12 milyon izleyiciye ulaşarak açılış rekoru kırdı. İlk 24 saatte 100 milyon görüntülenme sayısını aşarak bir başka rekorun da sahibi oldu.
Alabilir miyim?
7 grubun yeni albümü 20 Kasım'da piyasada olacak. V'nin ön siparişleri şimdiden alınmaya başladı.